Merhaba arkadaşlar, ben Saba Sayyada ve yeni kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugünkü video çok çok özel olacak çünkü bugün biz Hindistan'da en meşhur olan sokak lezzetleri deneyeceğiz. Evet, doğru dinliyorsunuz. Pani Poori deneyeceğiz ve İnşallah beğenirsiniz. Çünkü Hindistan'da da çok panipurileri beğeniyorlar ve en en meşhur sokak lezzetlerinden birisi. Hindistan'daki sokak lezzetlerinin kraliçesi de diyebiliriz bunu. İnşallah beğenirsiniz. Yani geçen videodaki yorumlarda da siz benden panipuri'nin tarifi istiyordunuz ve ben de denk geldim. İşte ben video yaptım hemen. Bunlar matar ve nohutlar, patatesler ve başka bir kara olan nohutlara da biz ilk önce bunun içinde pişireceğiz. Ondan sonra bakarız. İçinde tuz koyup sadece öyle suyla beraber pişirmeye koyuyoruz. Ondan sonra başka bir şeyler yapacağız. Bunun içinde rezene tohumlar ve bunlar hangi tohumlar <laughs> oluyor bilmiyorum. Bunları kullanacağız. Bu da yeşil bir mesale. Bunun içinde neler?
हरी मिर्ची, कोथमीर, अदरक, लहसुन।
Tamam. Bunlar içinde yani yeşil biber, kişniş ve
ये सौंफ ज़ीरा।
bunlar karıştıracak. Şimdi bu bizim pişirdiği şeylerin su içinde koyduk. Böyle bir şey oldu. Ondan sonra bunların cildini çıkartacak. Anne, आपको कहाँ से बनाना आता है?
ये पहले से आता है, पहले। <laughs> हमारे घर में रमज़ान महीने में ज़्यादा करके बनाते हैं ये। रगड़ा, इसको रगड़ा पापड़, रगड़ा पूरी, आलू पूरी ऐसा रगड़े के साथ में, पानी पूरी के साथ में खाया जाता है इसे। ये पानी पूरी का रगड़ा बना रहे हैं।
Yani purinin içinde koyduğum masalalar ve malzemeler böyle yapılır. Gerçi yani sokakta bulunan o panipuri'nin malzemesi çok çok başka oluyor. Hiç de sağlıklı gelmiyor bana. Yani çok az öyle bir şey var ki ben panipuri dışarıda yedim. Yoksa hiç öyle bir şey yapmadım. Hep evde. Kalan şeylere de koyduk.
ये अब इसके अंदर थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा जलजीरा डाल देंगे, थोड़ा सूख जाएगा बस।
Evet. İçinde chaat masala ve jaljeera masala koyacağız.
ये जलजीरा 1 रुपये के <laughs>
Bu da jaljeera masala.
1 rupees.
Bir rupi gibi geliyor. Bunu koyduk. Bu şekilde bu kadar basit oluyor. Sadece malzemeler yani tadınıza göre de kullanabilirsiniz. Ve şimdi bunlar kaynayacak ve neredeyse su tamamen pişirecekler. Kaynadıktan sonra su tamamen kuracağız. Ve ondan sonra bakalım. Bu başka bir malzeme. Ve gördüğünüz bu da başka malzeme olacak. Her iki malzemeyle beraber annem yapacak. Bunlar da başka bir malzeme. Yani bunların da panipuri'nin içinde koyuyoruz. Ve işte patates, yeşil masalalar ve bunlar oluyor. Bu tohumları oluyor. Şimdi ne yapacağız anne? Bu arada bu da panipuri masala.
Bunun sayesinden biz burada nasıl kullandığını şey yazılıyor. Ama bu masala sadece yani suya yapmak için kullanıyoruz. İsterse pani banta na?
हाँ, ये पानी ये बना रही ना मैं, ये पानी।
Annem bu suya yapıyor.
पुदीना, हरी मिर्ची,
İçinde nane ve yeşil biber. Başka? Dusra क्या डाले?
पुदीना, हरी मिर्ची और कोतमीर, ये पीस कर डाली बताएं।
İçinde nane, yeşil biber ve kişniş, su ve bu masala koyduk. Ve dediğim bu nane, yeşil biber ve kişniş hepsi çok bunun içinde karıştırıp koyduk.
2 गिलास पानी।
Evet. 2 bardak su koyduk. Ve bu şekilde karıştıracağız. Bu da suyumuz olacağız. Annem de işini yapıyor. O zamana kadar ben de bu nar halledeyim, nar işini. Şimdi ben geldim mutfağa. Annem zaten işimi yapıyordu. Bu da bunun malzemesi biz yaptık. Bu ne anne? Ye mi?
Sev, Bundi sev.
Evet. Bunlar da sev ve böyle eğer süslemekten dolayı siz yemek isterseniz böyle yapabilirsiniz. Bir yerden bizim <laughs> pirinç pilavda, bu da bizim ikinci ve bir de suyumuz. Haydi hazırlayalım. Bunları hepsi tek tek getiriyorum.
Bu da bizim sevimiz. Bunu çıkarttım. Şimdi tek tek her eşyalara getiriyorum. Ve en önemlisi bizim bu paketimiz. Aslında bunları evde de yapabilirsiniz. Ama en mantıklı dışarıdan almak. Çünkü yani fazla uğraşmamıza gerek yok. Şimdi bunlara da çıkaracağız.
वैसे ले ले,
Plate में निकालेंगे ना इनको?
जो जिसकी plate में निकाल लेंगे।
Ha. Bu da suyumuz. Bu da malzemelerimiz. Şimdi arkadaşlar ben hazırım. Siz hazır mısınız? Çünkü beraber başlıyoruz. Her malzemeye yeniden gözden geçirelim. Bizim en önemli malzemelerden birisi. Bunun nasıl yapıldığını gösterdim zaten. Zaten çok basit bir şey bunu yapmak. Bu da hazır aldık. Bu da pakoramız. Bu da puriler bizim.
अरे मैं ले लेगा ना रे।
Bizim puriler.
भरेंगे इसमें ये लो चमचा, ये छोटा चमचा लेंगे तो छोटा लेंगे।
Ve her malzeme. Şimdi biz baya baya deniyoruz. İşte babam böyle yapıyor. Bana. Oh, afiyet olsun. Böyle bir şey. Bu da annemin yaptığı. Şöyle gözüküyor.
इमली का पानी डालेंगे।
Ha.
Bu benim için zaten. Sana. Meriliye.
हाँ, तेरे लिए तेरे।
Bu benim için. Ben ilk önce böyle deneyeyim. Tora, tora, tora.
बड़ा ही दाना।
Hazır mısınız? Çünkü bu çok büyük ya. Böyle yapıyoruz. Bir tane pakoriler alıyoruz. Bu parmaklardan yapıp herhangi bir sevdiğiniz malzemeye içeride koyuyoruz. Gitsene ya. Evet, şu şekilde. Aslında elden de yapabilirsiniz. Ve başka tadı ve başka şeyleri atmak isterseniz soğan koyabilirsiniz. Ondan sonra böyle kukumbalar falan da koyabilirsiniz. Ve ben fazla malzeme sevmiyorum. İçeride yani tadı bununla beraber çok iyi geliyor. O yüzden suya biraz karıştırıyoruz. Suyumuzu döküyoruz. Ve bismillah. Bunların sonra çok büyük bir... Bu da başka bir yeşil malzeme. İçeride soğan, kukumber ve bunları koyduk. Ondan sonra bu demir hindiden yapılan bir su. Bunu koyuyoruz. Aslında chutney ama su da diyebiliriz. Ve tabii ki bizim en önemli bunun su. Arkadaşlar bu mükemmel. Gerçekten mükemmel bir şey. Çünkü gözyaşlarım bile geldi. Ve Bizde böyle bir şey var ki eğer siz Pani Poori yiyorsunuz ve ağzınız dolmuyor ve <laughs> gözyaşları gelmiyorsa Pani Puri'nin asıl tadı çıkarmadınız. İşte annem.
पूरी देती हूँ बना के वो। कौन से वाली?
Annem de
ये दो।
İnsan yedikçe mis gibi hissediyor. Ben Pani Puri'lerimi yemeye devam ediyorum. Siz beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Pani Puri'lere sadece böyle ben dışarıda sevmek tavsiye etmiyorum. Çünkü dışarıda o kadar da yani siz benden hep sokak lezzetlerinizi istiyorsunuz. Sokak lezzetleri. Ama ne kadar çok iyi bir tadı oluyorsa bu Pani Puri'nin dışarıda yemek mantıklı gelmiyor bana. Yani onu anlarsınız. Hindistan'da gelirsiniz, kendinizce anlarsınız. Ama demek öyle bir şey ki yani dediğim gibi sadece sokaklarda ama başka temiz yerlerde oluyor bunun için. Onlar tam böyle her şey ellerini kapatıyorlar. Böyle saçlarını kapatıyorlar. Tam iyi şekilde, temizlik şekilde veriyorlar. Ben de hayatımda ne <laughs> zaman yediysem bunları hep öyle bir yerlerde yedim. Ama yine de beni çok çok iyi gelen sadece evde yapılan bu Pani Puri'lere geliyor. Gerçekten tadı muhteşem oluyor, bambaşka oluyor ve insan seviyor. Ne kadar yememek istemiyorsa da yiyor. Size de tavsiye ediyorum. İnşallah siz de yaparsınız. Ve bununla ilgili başka bir şey varsa yorumlarda beni yazmaya, sormaya unutmayın. Videoyu kapatmadan önce sizinle birkaç harika şeyler paylaşmak istiyorum. Kanalımın abone sayısı 8000'den fazla oldu. Çok şükür. Ve sizin desteğiniz benim için çok önemli. Çok çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bazı yorumlara yetişemiyorum bu vloglardan sonra.
Çok çok özür dilerim o yüzdendi. Ama yine de yetişmeye çalışıyorum. Ve herkese, beni videolarımı beğenen, izleyen ve yorumlar yapan herkese, beni destekleyen, yorumlarda o kadar güzel şekilde destekliyorsunuz ki motivasyonum daha da çok yükseliyor. Onun için çok çok teşekkür ederim. Sizden Allah razı olsun. Ve biliyorsunuz artık benim kanalımda süper teşekkürler de başladı ve <laughs> onun için çok çok teşekkür ederim. Sizin desteğiniz beni çok çok mutlu ediyor ve birkaç kişi beni süper teşekkür etti. Onların da ayrıca adı kullanarak teşekkür etmek istemiştim. Gerçekten çok çok, gerçekten çok çok inanılmaz mutlu oldum. Çünkü yani ben biliyorsunuz ben böyle <laughs> tesadüfen bir <laughs> YouTuber oldum. Hiç böyle şeylere o kadar başarılı şekilde yaşayacağımı hiç düşünmemiştim. Ve o yüzden böyle şeyleri görünce çok çok mutlu oluyorum. Motivasyon da direkt çok yükseliyor. Ve birkaç kişinin adı kullanmak istiyorum. Beni süper teşekkür edenlere. <laughs> Buradan da ben sizin adını kullanarak teşekkür etmek istiyorum. İlk önce beni süper teşekkür eden Kadir Hatinoğlu. Çok çok teşekkür ederim Kadir Bey. Ondan sonra Gökhan JK. Evet, Gökhan Bey size de çok teşekkür ediyorum. Sebahattin Kurt. Evet, Sebahattin Bey size de çok çok teşekkür ediyorum. Ve herkese kalpten teşekkür ediyorum. Beni o kadar iyi şekilde desteklediniz ki motivasyonum <laughs> daha da çok yükseldi. Yani ilk başta ben çok korkuyordum. YouTube kanalım nasıl gidecek, nasıl olacak her şey. Ama sizin desteğiniz beni buraya kadar getirdi. İnşallah daha da çok iyi şeyler olacak. Allah sizden, hepinizden razı olsun. Umarım bu videoyu beğendiniz ve videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda yenisiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle birlikte videomu paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yeni videoya görüşmek üzere. Bay bay.